Bugün Mekke'de Kâbe'nin tam kalbinde akıl sınırlarını zorlayan olaylar yaşandı. Eğer bu anlar kameralar tarafından kaydedilmemiş olsaydı çoğu insan bunların gerçek olduğuna inanmazdı. Ama şimdi gözlerinizle göreceğiniz bu görüntüler sizi derinden sarsacak. Kalpleri titreten sahnede bir adam Kabe önünde secdedeyken etrafı suyla çevrilmiş ve temizlik görevlileri tavaf alanını yıkıyor. O ise hareketsiz, sükunetle secde halinde kalıyor. İki denizin birleştiği yere varana dek buradan ayrılmam der gibi. Milyonları ağlatan ve secdenin yüceliğini hatırlatan bir sahneydi. Genç bir kadın Umre'ye ilk kez gelmiş. Kâbe'yi görür görmez gözyaşlarına boğuluyor, duygularını ifade edemeyip yağmur altında secdeye kapanıyor. Rahman'ın evinde huzur bulan bir ruh gibi. Bu an çevresindekileri de ağlattı. Adeta tevbe etmiş bir ruhun dönüşüne tanıklık ettiler. Kâbe'de alışılmadık bir sahne. Genç bir kadın parmağıyla işaret ederek dansı andıran hareketler yapıyor. Bu görüntü sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Kimileri kutsal mekana saygısızlık olarak gördü, kimileri ise onun ilk defa Kâbe'yi görmenin sevincini kendince ifade ettiğini savundu. Umre yapan bir adam temizlik görevlisine küçük bir masaj yaparak ona teşekkür ediyor. Bu küçük ama anlamlı hareket sevgi ve kardeşliğin örneği oldu. Ancak her ne kadar güzel bir davranış olsa da beklenen takdiri görmedi. Ahmet Eşşeri olarak tanınan Cevlani'nin Kabe ziyareti büyük etki yarattı. İçeri girerken binlerce kişinin gözleri onun üzerindeydi. Hacerül Esved'i öptü, dua etti ve Kâbe'nin kapısına yöneldi. İçeri girdikten sonra çıktığında ise ağlamaktan kendini alamadı. Yaşlı bir hacı hayatında ilk kez Kâbe'yi görünce gözyaşlarını tutamıyor. Çevresindekiler de onunla birlikte duygulanıyor. Bu an insanların Allah'ın evine ne kadar özlem duyduğunu gösteriyor. Genç bir kadının başı Kabe çevresindeki hareketli bariyerlere sıkışmış şekilde görüntüleniyor. İnsanlar ne olduğunu anlamaya çalışıyor ama sahne oldukça garip. Video hızla yayılıyor ve birçok soru işareti bırakıyor. Başka bir görüntüde ise bir kadın Kâbe'de bir adamın telefonunu gözetliyor. Şüpheli bakışları izleyenleri tedirgin ediyor. Bu durum kutsal mekana saygısızlık olarak yorumlandı ve tepki çekti. Harem-i Şerif'te yerde kan lekeleri görülüyor. Bu görüntü panik yaratıyor. Ancak sonra bunun sadece bir hacının ayağındaki küçük bir yaralanma olduğu, hemen müdahale edildiği öğreniliyor.
Bir kadın Kâbe'yi görünce çığlık atmaya başlıyor. Ardından uzaklaşarak garip davranışlar sergiliyor. Hacılardan biri ona yaklaşarak Kur'an'dan ayetler okumaya başlıyor. Kadının yaşadıkları acaba bu bir cin çarpması mıydı sorularını gündeme getiriyor. İki genç kadın Kâbe'ye dar ve uygunsuz kıyafetlerle giriyor. Güvenlik görevlileri hemen müdahale edip onlara abaya ve başörtüsü giydiriyor. Video sosyal medyada büyük tepki topluyor. Aynı kadınlar aslında yanlarında abaya taşımış ama kasıtlı olarak giymemişler. Bu provokatif davranış kutsal mekana hakaret olarak değerlendiriliyor ve çok sayıda kişi tarafından kınanıyor. Küçük bir çocuk Kabe çevresinde tavaf ediyor ve lebbeyk Allahümme lebbeyk diyerek tüm hacıları etkiliyor. Çocuk saflığı ve iman bir araya gelince herkes onunla birlikte dualar ediyor. Son olarak yeni Müslüman olan İngiliz bir kadın Kâbe'de ilk kez ezan sesi duyunca gözyaşlarına boğuluyor. Hac için geldiği Mekke'de bu anı yaşayan kadın herkesin kalbine dokunuyor.